Bugün sizlerle beraber Stumble Guys videosu çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi eskiden videolar atıyordum hatırlıyorsanız. Eski videolarımda biliyorsunuz çok kötü oynuyordum ama artık çok iyi oynuyorum ve ekranlarınıza geri geldim. Bundan sonra videolar tam gaz devam ediyor. Bakın arkadaşlar, hesabımı şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Nadir bunlar var böyle. Destansı bunlar var böyle. Efsanevi dört tane var. Mitik iki tane özel var. Bir tane ee, neydi bir dakika. iki tane özel var. Bir tane mitik var. Arkadaşlar e, şöyle ifadelere girelim. Burada zaten görmüş olduğunuz gibi bunlar var. Onun dışında yetenekler. Bakın. Kalp zaten vardı diye hatırlıyorum o zaman. Muz aldım. Sandık aldım. Görünmezlik aldım. Şimşek aldım. Kartopu aldım. Kalkan aldım. Yumruk da aldım. Arkadaşlar ben diğer sezonki Stumble Pass'ı diğer sezonkini açtım. Gördüğünüz gibi diğer sezonkinden ne bu çıktı zaten. Görmüş olduğunuz gibi onu verdi. Hmm, bir bakayım şöyle hangisi hangisi şunu da ondan. Diğerlerini ben kendim çıkarttım. Tamam, bunu kullanayım. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bir dakika. Hı, tamamdır. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım eski oynayışımdan şimdiki oynayışıma neler değişmiş hep beraber göreceğiz. Siz de zaten göreceksiniz. Eski oynayışımdan bu oynayışıma neler değişmiş diye. Hmm. Çok şey değişti arkadaşlar. Yani bayağı şey değişti. Şu an oyunun kasmasına bakmayın, normal. Çünkü videodayım şu an. Videoda olduğum için oyun kasıyor. Normalde hiç kasmaz. Başladı.
Evet arkadaşlar, oyunum kastığı için düştüm. Oyunum acayip kastı az önce. Nasıl ya? Dur bir dakika arkadaşlar. Hesabı zaten sizlere gösterdim. Yani hesap yani bayağı güzel bir hesap. Bu hesabı bayağı bir geliştirdim. Şöyle göstereyim. Bakın beş bin dokuz yüz elli tane kupa, altmış iki taç. Bir önceki sezon altındım arkadaşlar. Şimdi elmasım. Yani ben şu an dördüncü sezon oluyor bu. Şey, e, bu oyunla. Dördüncü sezonum, sezonum oluyor. Stumble Guys, yani Stumble Guys videosu çekenler benim videolarımdan bence izlesinler. Yani benim videolarım çok iyi oluyor. İstediğiniz her şeyi yani görebiliyorsunuz benim e, videolarımda. Çünkü ben her şeyi çekiyorum. Yakında Brawl Stars videoları da gelecek arkadaşlar. Ben eskiden gitmiştim ama şu an geri döndüm. Brawl Stars videoları da gelecek. Brawl Stars'ta da yani kendimi bayağı bir geliştirdim arkadaşlar. on bir bin kupa falan oldum. Hileli Brawl Stars'ım da var arkadaşlar. Ondan da yakında videolar gelecek. Hiç merak etmeyin. Videolar tam gaz devam edecek. Arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok ama çok ama çok mutlu olurum. Devam edelim. Evet. Büyük ben de benimki baka girdi. O yüzden başlamıyor. Bu partiye gireyim bir de. Özel parti tam. Ya Block Dash neydi bunun adı, bir dakika. Ya Block Dash klasiktir ya da neydi onun adı? Unuttum. Unuttum arkadaşlar. Oo, oo, bayağı sıkıntı. on beş var. Uf, adamın on beş yumruğu var. on yumruğu var birinin, birinin beş.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Oyunun videoda olduğumdan da dolayı çok kasıyor arkadaşlar. Videoda olduğum için şu an çok kasıyor tabletim. Evet. Hı, tamam başladı. Normalde benim tabletim böyle kasmıyor. Şu an videoda olduğum için çok kasıyor. Zaten görmüş olduğunuz gibi yani kassa bile ben çok iyi oynuyorum. Yani kasmasına rağmen bayağı iyi oynuyorum. Hareket falan da yapabiliyorum arkadaşlar. Ama oyunum azıcık bir rahatlasın. Ondan sonra yapacağım diyeceğim de. Aa takımlı takımlı girmişiz biz. Tamam çok iyi. Takımlı girdiysek çok iyi. Takımlı girdiysek kaldırma jetonu vardır. Kaldırma jetonuyla arkadaşım beni kaldırırsa takım arkadaşım kaldırdı. Öldüm ya. Ölmek istemiyordum ben. Neden böyle oldu? Ben ölmeyecektim. Ölmeyecektim ben. Neden böyle oldu? Tamam arkadaşlar oyunum kasması gitti. Hayır ya. Fazla zıplamadı karakterim. O yüzden geçemedim. Yapamadım hareket arkadaşlar. Yoksa yapmıştım. Tamam beni yine aldı. Arkadaş. Oha oha. Ne kadar uçtum ben az önce. Bakın arkadaşlar bunun taktiği kalkan basacaksınız. Gideceksiniz. Eğer geçemezseniz hareket yapacaksınız diyecektim. Evet yapamadım. Çünkü neden? <laughs> Oyunum kasıyordu. O yüzden. Çıkalım arkadaşlar. Çıkalım. Evet. Evet. Çıkalım bakalım. Tekrar oyuna. Aç ben direkt bu partiden çıkayım. Tekrar çıkayım. Turnuvaya bakayım ne turnuvalar var. Buna gideyim. Geleyim buna aynen ya. Buna gelebilirim. Yani her ne kadar Lavaland'ı sevmesem yani bazen de bayağı iyi oynuyorum. Birinci kadın oynuyorum arkadaşlar. Uf.
Arkadaşlar e, neden önceki videolarımda sesim gelmiyor diyeceksiniz. Çünkü önceki videolarda yani YouTube'a yeni başladığım için ses açmayı bilmiyordum. Bir dakika, oyunum kastığı için düştüm. Oyunum kastığı için düştüm. Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Bu sefer Brawl Stars oynayalım hileli. Bir el Mortis gireyim. Arkadaşlar bilmeyenler varsa Hileli Brawl Stars e, Google'a giriyorsunuz. Happy Mod diyorsunuz. Orada Happy Mod diye bir uygulama çıkıyor. Onu şey yapıyorsunuz. İndiriyorsunuz. Oradan Hileli Brawl Stars indirebilirsiniz. İndiremeyen olursa bir videonun yorumlarına yazar. Ben oradan nasıl yapacağını derim. Oradan hallederiz. Arkadaşlar videoda olduğum için oyunlarım çok kasıyor. Şu an yani Brawl Stars, hileli Brawl Stars'ta bile çok kasıyor. Yürüyem yürümüyor karakter resmen. Oha ya. Adam son anda aldı var ya. Adam da adam şanslı. Son anda aldı. <laughs> Evet, bizim adam da çok şanslı. Ultimi doldurayım ben ve siz o zaman göreceksiniz oğlum. Bak ultim doldu. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç Leopard Max. Leopard Max öldü evet. Öldü. Bir el Mortis gireyim. Olmadı. Dynamike gireceğim arkadaşlar. Dynamike olmadı. Kit gireceğim. Kit kit. Evet, kıt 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 gireceğim. Kıt. Kıdı gireceğim. Kıdı. Kedi. Arkadaşlar bu arada ben ee, Bay bay kanka. Aynen kardeşim, sen beni alacaksın. <laughs> Orada o beni alsaydı var ya. Yok derdim. Çünkü o beni orada alamazdı yani. Almasının imkanı yoktu. Hayır Gale. Gale hayır. Yapma bunu. Bunu yapma bana. Bak ben Todix'im, yapma bunu bana. Hayır. Evet. O beni öldürdü arkadaşlar. Ben de onu öldürdüm. Evet. <laughs> Evet ya, çok bir şey. <laughs> Evet ya, çok iyi bir şey bu, değil mi? <laughs> Ben onu öldürdüm. O da beni öldürdü. Gerçi ilk o beni öldürdü de neyse. Tüm yükler kaçtı ya. Gel gel buraya. Buraya gel Dak. Dak buraya gel Dak. Tamam, bunu aldım. Ölebilirim. Ölmedim. Ölmedim hala. Oha. O o nasıl ölmüyor? Bana biri bunu açıklasın. O Dak nasıl ölmüyor o Dak? Ultisiyle canını yenilemiş olabilir ama yani yenilemesi imkansız. Hayır. Aa. Abi. Ya bak onu öldürme. Ne olur onu öldürme. Onu ne olur öldürme. Hiper şarjım açık bak. Hiper şarjımı basıp onu ben öldürmek istiyorum. Heh, evet evet evet. Bay bay kanka. Evet, Mortis girdik. İyi oldu. Üç gün sonra bir daha değiştireceğim ismini. Arkadaşlar, meteor şöhretine geçmeye hazır mısınız? Bakın meteor, <laughs> meteor şöhreti, bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Bakın. Meteor şöhreti. Bakın. Geliyor. Hazırsanız. Geliyor. Geliyor. Çok az kaldı. Geliyor. Bakın. Geldi. Bakın meteor şöhreti. Bunu hiç kimse gösteremez size. <laughs> Bakın ama ben gösteriyorum işte. Ben şeyler alayım ya. Şeylerde bin kredi bir dakika. Geride olması lazım. Bin altın, bin altın çıkması olmuyor. Arkadaşlar bu arada hilede olduğu için tüm şey, e, kostümlerim var. Tüm kostümleri var. Tüm karakterlerin tüm kostümleri var. Tüm karakterler var. Tüm karakterlerin hiper şarjı da var. Bakın. Mesela Tara bakın.
Yani mesela M R P. M R P. Bakın. Yani atıyorum eve. Yani attım eve. Bakın. Yani atıyorum Juju. Hmm, zaten Juju'nun bir tane var. Atıyorum ki Melodia. Bakın. Tam Melodia'nın çok kostümü yok. Neyse. Hadi bakalım. Bir daha giriyorum. Bundan sonra Dynamike. Dynamike'dan sonra tahmin edin ne? Tabii ki de Kit. Yani normalde en sevdiğim karakterler Mortis, El Primo. Yani benim normal Brawl Stars'ımda El Primo on bir seviye. Hiper şarjı da var arkadaşlar. Normalde benim en sevdiğim karakter El Primo. Sonra Leon'un on seviye. Ama en sevdiğim Mortis, El Primo, Dynamike. Kanka, <laughs> sen istersen onları git ilkokul çocuğuna yedir. Tamam mı? Çünkü siz beni öldüremezsiniz. Öldüremezsiniz. Öldüremezsin kanka. Öldüremezsin. Öldüremezsin. Öldüremezsiniz. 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 <laughs> Beni öldürmeniz aşırı zor. Aşırı çok zor. Aşırı aşırı zor. Hoppa bak ölecek. Baba bak. Hoppa. Bak Kit kaşınma Kit. Bak Kit seni bir kere öldürdüm bir daha öldürürüm. Bak kaşınma. Gel gel. Oha. Adam canımı çok az bıraktı. Gitsene sen. Sen gitsene. Sen öldürsün. Gel gel. Gel buraya Kit. Kız kız kız. Bay bay kanka. Hmm. Arkadaşlar yani şeyde Stumble Guys'ta oyun kasmasaydı bayağı iyi oynayacaktım sizle beraber. Yani gösterecektim oynayışımda. Neyse olsun. Yani siz benim oynayışımı az çok tahmin ediyorsunuzdur. Artık eskisi gibi değilim. Oynayışımı az çok tahmin ediyorsunuz derken orada orada bir sürpriz yatıyor sanki. Sanki yani sürpriz yatıyor orada ya.
Gel bak bak. Mo hoppa bay bay Mo. Bak onları almana izin vermem. Bak onları almana izin asla ama asla vermem. Gel gel hoppa dondun. Hoppa bay bay. <laughs> Adamla oyun oynadım arkadaşlar. Bakın. <laughs> Bu taktikleri bilmiyorsanız öğrenin. Adamla oyun oynadım arkadaşlar. Kron'a zaten tek atıyorum. Pardon tek atmıyorum da iki atıyorum. Bay bay bebe. Ulti sen nasıl yemezsin kafana ha? Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel hoppa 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 hoppa. Aldı onu. Ölebilir, ölebilir. Neyse ölsün. Zaten bu el kesinlikle net bende. Zaten ölmedi. Onun adamın oyuncu. Zoom sak sak zoom sak sak zoom sak sak. Bak git en üstteydi. Ben, ben neyin kafasını yaşıyorum ben şu anda? Anlatabilir misiniz? Ben şu anda neyin kafasını yaşıyorum? Arkadaşlar devam ediyoruz. Saat. Neyse çok geç değil. Videoyu yarın da paylaşabilirim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle kutuya dönüşelim. Dönüşelim. Hoppa bay bay kanka. Şu Piper'a ben bir görünmez olup dalabilirim de. Colt'a da dalayım diyecek ki abi o beni görünmez ki nasıl görüyor? Gel gel. Gel. Adını unuttum. Bak. Colt şu an çok sıkıntı bana. Çok sıkıntı çıkartabilir Colt. O yüzden ilk bunun üstüne atlıyorum. <laughs> O bana çok sıkıntı çıkartabileceği için. <laughs> Yes. Aldın onu oğlum. Aldın onu oğlum. Bibi. Kaç oğlum. Kaç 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 kaç. Kaç bak. Sakın sakın. Sakın bak. Bak sakın ama sakın yapma onu. Sakın ama sakın öyle bir şey yapma. No I don't. Tamam mı? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bunu alırsam var ya. <laughs> Ruf sen niye o bana ona yardım ediyorsun ya? Ben de güzel onu alacağım. Neyse ben ne güzel onu alacağım. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşürüz ve bay bay.